Ve nedense içimden kendi aydınlanmamı anlatacağım bir video çekmek geldi. Böyle bir sıralama da yapmamıştım. Videolarımı planlıyorum burada içerik çekmeye başladığımdan beri. Ama o kadar önemli bir konu ki dedim ki şu an içinden geldiyse bence bunu yap. Hani birilerinde çok rahatsız olduğumuz özellikler var ya. Diyelim ki çok kibirli ve siz bunun işte bu insanın o kadar kibirli olmasından rahatsızlık duyuyorsunuz. Bu aslında onun kibriyle alakalı bir şey değil. Bu aslında sizinle alakalı bir şey. Kendimden örnek vereyim. Daha samimi bir sohbet gibi olsun. Bakın ben hayatım boyunca şımarık insanlardan rahatsız oldum. Dedim ki üf çok şımarık, kafasına eseni yapıyor, kafasına eseni söylüyor, sınır tanımıyor, nerede ne yapacağını bilmiyor falan. Şimdi bunu fark ettiğim zaman da şunu düşünmeye başladım. Neden bir insanın şımarıklığı beni bu denli rahatsız ediyor? Burada da modern psikolojinin babası Jung'a bağlanıyoruz. Ben kendisine bu farkındalığımdan dolayı sabah akşam teşekkür ediyorum. Büyük ihtimalle siz de bu videonun sonunda Jung'a teşekkür edersiniz. Belki de bana teşekkür edersiniz. Niye Jung'a edesiniz? Hepimizin hayatta gölgeleri var. Nedir bu gölgeler? Kabul etmek istemediğiniz ve içten, içten içe bastırdığınız arzularınız, dürtüleriniz ya da özellikleriniz. Şimdi bunlar içeride bir yerde, bilinçaltınızda sizden bunları gizliyor. Ve siz karşınızda gerçekten rahatsız olduğunuz bir özelliği gördüğünüzde, mesela benim şımarık insanlara olan bakış açım gibi, hemen şöyle durup düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki bir gölgem var burada ki ben bu kadar rahatsız hissediyorum kendimi. Ben şöyle çözdüm aslında. Dedim ki bunun tam tersi var mı bende? Evet var. Çok mu sınırlar koyuyorum kendime? Nerede ne yapmak istediğimi çok mu böyle düşünüyorum? Söyleyeceğim şeyleri çok mu düşünüyorum? Hareketlerimi çok mu ölçüp biçiyorum? Evet. Dolayısıyla da ben bunun tam tersini yaptığım için içimdeki gölgem, yani onun şımarık olması beni inanılmaz rahatsız ediyor. Geçen gün de bir örnek. E, aşırı kibirli insanlardan rahatsız oluyorum diyen bir arkadaşım. Ona da hemen şunu sordum. Dedim ki o kibirli ve sen bundan rahatsız oluyorsun ya. Peki içeride senin sence bundan bu kadar rahatsız olmanın sebebi ne? Yani bunun tam tersi ne? O da şöyle bir düşündü. Kibirli insanları nasıl gördüğünü bir düşündü. Birinci adım bunu yapıyorsunuz. İkinci adımda şunu söyledi. Ya ben galiba kendime yeteri kadar değer vermiyorum. Dolayısıyla da onun çok kibirli olması bende böyle bir gölgemi ortaya çıkartıyor. Gördünüz mü? Aslında bu kadar basit. Şimdi o kibirli olan insanla toksik bir ilişkiye girmek üzereydi. Bundan kurtuldu. Ben kendi kendime video çekmiyordum, bildiğim şeyleri paylaşmıyordum, istediğim şeyleri işte bir sohbette söylemiyordum, geri adım atıyordum falan. Neden? Çünkü aslında benim bir gölgem vardı bu konuyla alakalı. Arkadaşlar gölgelerinizi fark edin, bu çalışmaları yapın, onları dönüştürün ve gerçekten içinizdeki bu güzel özellikleri ve kendinizi keşfederek aslında bu güzel yönlerinizi açığa çıkartın.